Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte lorlu ve irmikli bir tatlı yapacağız. Öncelikle şerbetini kaynatacağız. Çünkü şerbet soğuk, tatlıysa sıcak olacak. Bunun için üç buçuk su bardağı şekerimiz var. Üzerine dört buçuk su bardağı su ilave ediyoruz. Ocağımızı açtık. Şerbetimiz kaynadı. Şimdi altını kısıyoruz ve içerisine çeyrek limonun yarısını sıkıp kaynatıyoruz. on beş dakika sonra söndüreceğiz ve soğumaya bırakacağız. Bunun için iki yüz elli gram kadar tuzsuz lora ihtiyacımız var. Kaşar loru olursa daha da güzel sonuç veriyor. Ama kendi evinizde yaptığınız, kestirdiğiniz peynir varsa o da olur. Peynirlerimizi birazcık dağıtacağız. İçerisine bir su bardağı irmik, üç yemek kaşığı un, iki yemek kaşığı kadar tereyağı ilave ediyoruz. iki yumurtanın sarısını ayırdım. Onu üzerine kullanacağım. Şu şekilde. Bir paket vanilya ve bir paket de kabartma tozum var. Bunların hepsini güzelce bir araya getireceğim ve yoğuracağım. İlk etapta kaşığımla karıştırıyorum. Şimdi ise elimle devam edeceğim. Bu arada şerbetimiz kaynamıştı. Onu yayvan bir kaba aldık soğuması için. Hamurumuz oldu. Şimdi bunu şekillendireceğiz. Hamurumuzdan ceviz büyüklüğünde parçalar koparıyoruz. Elimizde yuvarlıyoruz. Dilediğimiz şekli verebiliriz. Ben hamur kesme aletimle şöyle bir şekil vermeyi planlıyorum. Görsel olarak. Ve diziyorum.
Bu arada tepsimi de tereyağıyla yağladım. Arzu edilirse yağlı kağıt da konulabilir. Pişince üzerinden alınabilir. Tatlılarımızı şekillendirdik. Şimdi üzerine yumurta sarısını süreceğiz. Tatlılarımız hazır. yüz yetmiş beş derecede üstü kızarıncaya kadar pişireceğiz. Tatlılarımızı fırından çıkardık. İlk sıcağını attılar, biraz dinlendi. Şimdi ise şerbetini dökeceğiz. Şerbetimizi geniş bir kaba almıştık. Birazcık soğusun diye. Tatlılarımız biraz sıcak, şerbetimiz ise soğuk olacak. Tatlılarımızın şerbetini çekmesi için biraz bekleteceğim. Kalan şerbeti de ilave edeceğim.